Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte sizlerle birlikte görünüme göre düzlem atma işlemine bakalım. Görünüme göre düzlem bizim nasıl işimize yarayacak diye sorarsanız, özellikle finish operasyonlarında takım küçülttüğümüzde takım titreme yapabilir ve yüzey istenilen gibi olmayabilir. Talaşlı imalatta takım ne kadar kısa olursa yüzey o kadar düzgün ve kaliteli çıkacaktır. Özellikle kalıpçılıkta yüzey çok önemli olduğu için çok işe yarayan ve tercih edilmesi gereken bir yöntemdir. Örnek vermek gerekirse dip radyüslerimi en kısa takım yoluyla işlemek istiyorum. Derinliğin otuz altı milimetre olduğunu, daha derinlere gidildikçe kırk milimetreye kadar çıktığını görebilirsiniz. Bu kısmı işlemek için boyu en az kırk milimetre ve çapı oldukça küçük bir küre takım kullanmak gerekir. Fakat yüzey kötü çıkar ve yüksek ihtimalle takım da kırılabilir. Bu sebepten ben buraya görünüme göre düzlem atacağım. Öncesinde bakış açımı en iyi şekilde ayarlıyorum. Evet, bu açı ideal. Sağ alt kısımda bulunan interaktif eksen sistemi seçeneği üzerine tıkladıktan sonra sürükleyerek istediğim yere bırakıyorum. Yeni düzlemimi No sekiz diye atacak. Görünüme göre düzlem ikonuna tıklıyorum. Artık Z eksenim bana dik olarak bakıyor. Bakışlarımla Z eksenime dik olan açıma geçiyorum. Evet, Z eksenim artık bana dik olarak bakıyor. Bir operasyon yapalım, daha detaylı bakalım. Şekil komutu alt penceresinden isoparametrik diyorum. Geometri seçelim. Takım yolu yönünü paralel yapacağım. Takım seçimi yapalım. İndirmiş olduğum takımlardan çap bir küre seçeceğim. Takımı düzenlemek için takımın üzerine sağ tık takım deyip düzenleyebiliriz. Değerler aynı kalsın. Sadece tutucu ekleyelim. Stratejiyle devam edelim. üç eksen izoparametrik seçeceğim. üç eksen izoparametrik stratejisini detaylıca anlattığımız videoyu diğer videolardan izleyebilirsiniz. Çevremi hesaplatıyorum. Takım yollarım hazır. Simülasyon ile de izleyelim. Takımım istediğim gibi kısa. Bu sayede titreme yapmayacaktır. Takım tutucumu gizliyorum. Operasyon tamam.
Herhangi bir çarpışma yok. Sizler de görünüme göre düzlem atarak titremeyi engeller ve imalatı hızlandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güncel videoları takip etmek için kanala abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.